Ladies and gentlemen, we introducing first fighter in the blue corner representing Netherlands. Önce Hollandalı sporcu geliyor ringe. Jan Willem De VRES. Jan Willem De VRES. Ve rakibi geliyor kırmızı köşeden. Ona çağın gladyatörü diyorlar. Ankaralı sporcu Berk Düzenli.
Her azaba katlaştım, atlanıp dağlar aştım. Bir kurtla karşılaştım, dedi uğurlar olsun, Tanrı Türk'e yar olsun.
Berk Düzenli. Evet değerli spor severler, Lions Fight Arena'da işte sırada son maçla sizlerleyiz. Ladies and gentlemen, we introduce first fighter in the blue corner representing Netherlands, twenty-two years old, one point nine six eight, eighty-six kilogram. We have fight record, five match, four win, one lost. Trainer Gerjan Neyman representing Netherlands. yirmi iki yaşında, bir doksan altı boyunda, seksen altı kilogram ağırlığında, profesyonel kariyerinde beş maç yaptı, dördünü kazandı. Sadece bir kez mağlup oldu. Antrenörlüğünü efsane isimlerden Gerjan Neyman yapıyor. Jan Willem De VRES.
Yeah, so it's Wednesday night, and I, I'm off into the club. I check my shit, and I head inside.
And now his opponent fighting in the red corner ve rakibi kırmızı köşede temsilcimiz ev sahibi Ankaralı sporcu. yirmi dört yaşında, bir doksan boyunda, seksen altı kilogram ağırlığında, profesyonel kariyerinde beş maç yaptı, dört galibiyeti var. Rakiplerini tam tamına üç kez knockout etti, bir mağlubiyeti var. Antrenörlüğünü Mehmet Öz yapıyor. Mehmet Öz Spor Kulübü'nden iki bin on yedi Avrupa Şampiyonu, iki bin on yedi Dünya Kupası Şampiyonu, iki bin yirmi iki Dünya Kupası Şampiyonu, tam sekiz kez Türkiye Şampiyonu, iki bin yirmi iki WAKO Avrupa Finalisti. Ankara'dan geliyor sporcumuz, ona çağın gladyatörü diyorlar. Berk Düzenli.
I don't know about this.
Ladies and gentlemen, ring referee Engin Ensar Atılgan.
Sevgili izleyiciler, gecenin son maçı Berk Düzenli ve John Williams arasında geçecek. Hollandalı sporcu arasında geçecek. Talat Hocam, gecenin sonuna geldik böylelikle <laughs> yağmur yağmadan. <laughs> Yani bir gözümüz ringde, bir gözümüz tavanda, yıldızları görünce mutlu oluyoruz.
Şükürler olsun. Doğru hocam.
Ee, bakalım son maçımız nasıl olacak? Ringde Ensar Atılgan var, hakemimiz.
Ladies and gentlemen, round one, birinci round.
Biraz hızlı başladı bu da. Milli sporcumuz gerçekten sağlam bir sporcu. Zaten başarılarını da anlattılar az önce. Ee, böyle giderse bu da knockout'la biter diye düşünüyorum.
Hocam, e, yüreğine sağlık hocam. Ben de bu maçın çok fazla e, sanki
Evet. Bu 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 maçı da e,
Berk Düzenli.
Berk Düzenli Berk Düzenli götürecek bu şekilde Hollandalı e, sporcuya karşı.
Evet.
Zaten başarılı bir sporcu. Her şeyiyle de kendini kanıtlamış. Amatör spor hayatı da başarılarla dolu. E, gecenin son maçı bu güzel atmosferde. Bakalım neler olacak. E, sol sağlı solu direkler Berk'ten. Eğer e, uzatırsa maçı neler e, olur belli olmaz ama sanki bu şekilde knockout'la bu da bitecek.
Müthiş sağlı solu direkler Berk'ten. Low kick yine Berk'ten. Aynı noktaya bir low kick daha. Müthiş bir sağ kroşe çeneye. Yine aynı noktaya bir sağ kroşe daha. Sol aparkat, sol kroşe, sağ direk, sağ sol direkler devam ettirirse bu şekilde indirir diye düşünüyorum.
Rakip a, a- aynen aynen hocam.
Spinning back fist. Müthiş bir back fist aynı noktaya, boy da aynı. Ee, yani bir antrenman yapar gibi e, Berk'in presleri var. Sol direk, sol kroşe, sol aparkat, sağ direk Berk'ten uçarak bir diz denemesi tabii ki hedefi bulmadı. Ee, ama devam ediyor bu şekilde.
Berk çok rahat.
Sağlı solu aparkatlar Berk'ten.
Evet hocam. Çok rahat götürüyor. Sanki antrenman yapar gibi oynuyor rakipte.
Evet. Sevgili izleyiciler, gecenin son maçı Hollandalı John Williams ve Berk Düzenli arasında geçiyor.
Evet.
sekiz maçlık bir organizasyondu. Mehmet Aslan organizatörlüğünde, Muhsin Türk koordinatörlüğünde muhteşem eşleşmelerle gerçekten günün sonuna bu şekilde geldik. Berk'ten de bir knockout bekliyoruz. Sağlı solu direkler kendi köşesinde Hollandalı'yı oradan çıkarmaması lazım. Diz Hollandalı sporcudan. İlk round'un son on saniyesi. Ee, Berk'in devam etmesi lazım ve burada bitirmesi lazım. Uzatmaması lazım. Yani evet. Böylelikle birinci round bitti. Ensar Atılgan sporcuları köşelerine gönderdi.
I woke up two days later in a friend's house.
Ee, evet Talat Hocam, gecenin birinci roundunun, gecenin son maçının birinci roundunu analizini alalım
Hocam
I think my
senden.
hocam e, analiz olarak tamamen sana katılıyorum.
boy Sam
Gerçekten Berk Düzenli çok güzel bir maça başladı.
I don't know about this.
Birinci roundda tamamen üstünde, hatta maçı bitirebilirdi. Ama e, oynadı. İkinci rounda sakladı. Devam etseydi rakip bir anda kroki duruma geldi Nusret hocam. Ve o anda maçı bitirebilirdi. Ama oynamayı tercih etti. Büyük ihtimalle hocam bu maç üç round sürmeyebilir. Durum onu gösteriyor.
Yani e, neler olacağını bilmem. E, sevgili yönetmenimiz bu şekilde Berk'in preslerini tekrar ekrana getiriyor. Çok güzel görüntüler seçmişler.
Evet.
Sevgili kardeşim, ben teşekkür ediyorum. Ee, buradan yönetmenimiz Bir yere yazmışım ama.
I don't know about this.
Ladies and gentlemen, round two, ikinci round.
Yönetmenim Serdar Özkan ve ekibine teşekkür ediyorum. Gerçekten e, bu güzel geceyi sizlere güzel resimleriyle, güzel görüntüleriyle aktardılar. Ben emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Birazdan e, birazdan inşallah knockout'la olur da birazdan diye diye Berk'in yani bu bu kadar presin üstüne bir knockout gelir diyorum yani.
Hocam onu, onu ama hocam durum onu gösteriyor.
Ama Hollandalı da e, Hollandalıların e, kickbox'ta e, Hollandalı Polonyalıların ciddi bir şey vardır.
Evet.
Yeni ringe çıkan bir sporcu bile o e, Berk'in belki yüzde bir maçı bile yapmamıştır. Berk e, bu millilik hayatında, amatör hayatında yüzlerce maç yapmıştır. Ve o onun için büyük bir tecrübedir. Ama Hollandalılarda profesyonel bir ruh var. Amatör diye bir şey yok onlarda. Yani e, onlar salonda o şekilde eğitirler, o şekilde çalışıyorlar.
Gerçekten öyle hocam. Evet.
Dünyanın en iyi sporcularının olduğu salonlarda çalışıyorlar. E, en iyi antrenörler var orada. E, yani belki bu işi yapmak zorunda kalıyorlar e, diyelim. E, başarılılar. Başarılılar çünkü e, dünyaca ünlü isimlerin olduğu kulüplerde çalışıyorlar. Bir şekilde onları kendilerine rol model alıyorlar. Böyle e, Berk'ten surat seviyesinde müthiş bir sağ direk. Müthiş bir sağ direk.
Ve bırakmıyorlar hocam. Bir özellikleri de o gerçekten.
Evet, sağ direk, sol direk, sol kroşe yine Berk'ten.
Evet.
Eldivende kalıyor birçok vuruşu. Net e, vuruş yok. Or- Hollandalı sporcudan orta seviye bir round kick. Yine sağlı solu direkler. Müthiş bir sağ direk Berk'ten.
Berk low kicklere devam etsin hocam. Bak gördün mü?
Evet, aynı şekilde iki tane daha vursa oraya devam e, kesecek orayı.
Aynı şey. Evet, evet. Kesinlikle kesecek hocam.
Evet.
Adım atamayacak rakip. Şu anda da belli zaten. Gardını da değiştirdi yine. Ve kızardı sol ayağı. Berk'in acilen oraya çalışması lazım. Arka arkaya.
Diyaframa müthiş bir direk yumruk geldi. Ee, yani antrenman yapar gibi e, geçiyor. Bakalım sonuç ne olacak? Tabii ki bu şekilde maç devam ederse zaten Berk ringin hakimiyeti Berk'te e, alır diye düşünüyorum. E, Hollandalı'nın da maçı bırakmaya niyeti yok. Son otuz saniye girdik ikinci roundda da. E, surat seviyesine müthiş bir diz, sağlı solu direkler Berk'ten.
Şu anda Berk devam ederse hocam bıraktırır.
Müthiş bir sağ direk yine Berk'ten. Köşeden, köşeden çıkarmaması lazım.
Evet, şu anda. Kesinlikle doğru hocam. Devam ederse e, rakip maçı bırakabilir hocam.
Evet.
Evet, kafaya üst üste.
Bir şey yapamasa da devam ediyor. Yani e, diyecek bir şey yok.
Tabii ediyor, ediyor. Evet.
Maç son on saniye. İkinci round. Onun içinde demek ki bir deneyim oluyor ya. Onu da <laughs> diyecek bir şey yok yani. Ee, John Williams için de bir ton e, işin özü o.
Hani bir ton da dayak yedi hocam. İşin özü bu yani. <laughs> Evet.
Biz kendimizce işaretlemiş bulunuyoruz.
Evet.
Ee, üçüncü rounda geçeceğiz.
Evet.
Sevgili izleyiciler, gerçekten muhteşem bir organizasyondu. Ee, sekiz maç, biri birinden güzel, biri birinden kıymetli. Genç yetenekler vardı. Çoğu sporcuyu gerçekten ilk defa burada gördüm, burada gördüm, burada anlatmak e, nasip oldu. E, buraya çıkan sporcuların hocaları zamanında e, milli takımda sporcularımızdı ve e, muhteşem bir atmosfer Alanya'da, e, bu açık havada. Bugün sabah buraya geldiğimizde gerek canlı yayın ekibi, gerek ses ışık ekibi, herkes heyecanla bekliyordu. Yağmur vardı. Bu iş olur mu olmaz mı diye kendi aramızda konuşurken e, dedik akşam bu işe başlayacağız. Ya Allah diyerek sonu gelirse geldi.
Çok şükür.
Ve ben emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Ee, sevgili izleyiciler, birazdan aranızdan ayrılacağız. Ee, yayında, yapımda emeği geçen tüm arkadaşlarımıza, tüm emekçi kardeşlerimize teşekkür ediyoruz. Sporculara, antrenörlere, hakemlere e, ve bu organizasyonun ev sahipliği yapan sevgili kardeşim Mehmet Aslan'a ve Muhsin Kısacık'a da e, tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. Ringe dönecek olursak Berk'in her zamanki gibi birinci, ikinci roundda yapmış olduğu üstünlüğü yine devam ediyor. İç low kick, e, sağlı solu direkler karına, e, müthiş bir sağ direk çeneye. Net e, ya net bulmuyor da e, gerçekten de sağlam yani.
Hocam inan şurada de, şurada devam etse rakip bırakacak.
Evet.
Yani gerçekten
Müthiş bir direk.
harika diz, dirsek her şey geliyor.
Diz surat seviyesine. Vallahi helal olsun. <laughs> Diyecek bir şey bulamıyorum.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Yani o kadar yumruğun bir tanesini de biz yesek biz de ayakta durmayız bu yaştan sonra.
Ya hocam rakip de çok sağlam.
Ee, yani o da yoruldu vurmaktan artık yani.
Gerçekten.
Berk de yoruldu vurmaktan ama inmiyor. Yani adam ben bırakmam diyor bu maçı diyor. Gong çalıncaya kadar ayakta kalacağım der gibi. Ee, bir şey yapmasa da dayandı.
<laughs> Hocam gerçekten çok haklısın İzzet hocam.
<laughs> Yani ne diyeyim yani diyecek bir şey yok yani ne, neyini e, müthiş bir sağ direk.
Yüzde yüz haklısın. Dayandı.
Aynı noktaya Berk'ten Berk vurmaktan yoruldu. O ben e, ayaktayım diyor.
Bak hocam aya, inan low kickleri aşağıya vursa Berk indirecek, aşağı low kick vurmuyor.
Evet.
Az vuruyor. Yani vuruyor da bir tane üç dört tane vursun inan rakip yürüyemez hocam, maçı bırakır.
Evet.
Berk harika bir maç.
Yok yok bırakacak gibi değil yani bir buçuk dakika kaldı.
Ama hocam harika dövüşüyor Berk ama e, evet evet.
Ee, Berk daha Berk'in yapacağı bir şey yok yani bütün varını yoğunu kullandı üstüne.
Bak hocam bir daha bir daha Berk. Bak inan hocam inecek.
Evet.
İnecek hocam bak.
Hocam sen de yıllarca dövüştün, ben de dövüştüm.
Gerçekten
Bak görüyor musun hocam? Berk low kicklerle indirecek. Kesinlikle low kicklerle indirecek ve kroki durumda.
yani Ensar Ensar Atılgan herhalde Ensar bitirecek bu işi.
Evet. Büyük ihtimalle.
Yani ee, o kadar da yeter der gibi devam ettirdi.
Çünkü kroki durumda resmen.
Ensar da devam ettirdi. Ensar'ın da gücü yetmedi. Yine bir dakika boyunca herhalde böyle devam edecek.
Bitiyor, bitiyor hocam. Evet. Gerçekten helal olsun.
Vallahi helal olsun. Ben Hollandalı sporcuya helal olsun diyorum.
Evet.
Başka bir şey demiyorum. Berk varını, yoğunu, bütün her şeyini kullandı ve Ensar bu işi bitirdi.
Evet.
Berk, Berk bitiremedi, Ensar bitirdi.
Kesinlikle. Berk e, low kickleri de güzel vurdu hocam ama iki tane daha vursa zaten bitti maçta.
Evet,
Evet.
Evet değerli spor severler, mücadele
e, Ensar Atılgan bitirdi diyelim maçı.
Bitirdi, bitirdi.
sona erdi.
E, ben
Sporcularımıza kemeri ve kupasını takdim etmek üzere iş adamlarımızdan Sayın Kerim Aşık Beyefendi ringe davet edelim.
ben sevgili yönetmenim Serdar Özkan'a teşekkür ediyorum. Teknik yönetmenimiz kardeşimiz Mustafa Gündüz'e teşekkür ediyorum. Ekibine teşekkür ediyorum. Burada emek veren hakemlerime, teknik heyete, antrenörlere e, ve organizasyonun ev sahibi e, Mehmet Aslan ve Muhsin Türk kardeşime de başarılı. Sana da teşekkür ediyorum hocam. Beni yalnız bırakmadın. Burada ekranları başında bizleri izleyen tüm e, spor severlere selamlarımı, sevgilerimi iletiyorum. İnşallah e, yeni bir organizasyonda yine sizlerle oluruz. En derin sevgilerimle.
Hocam ben teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Çok sağ olun.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Evet, Sayın Nusret Öncü ve Sayın Talat Ayhan'ı da ringe davet edelim. Değerli spor severler, yüzün üzerinde gala sundum. Müthiş maçlar sundum. Ama hayatım boyunca üç roundda bu kadar dayak yiyip ayakta durabilen bir kişiyi gördüm. Sana harbiden beton lakabını ben veriyorum. Okey mi? Congratulations, you are beton. You are very, very strong. Evet değerli spor severler, artık mücadelenin kazananı açıklama zamanı. Lions Fight Arena'da üç roundun üçünde de rakibini gerçekten inanılmaz hale getirdi ve mücadeleyi kazandı. Ona çağın gladyatörü diyorlar. Berk Düzenli. Evet, kemeri alıyoruz. Değerli iş adamımız Sayın Kerim Aşık Bey yanımızda. Evet abi.
Evet Berk. Sayın Kerim Aşık Bey takdim ediyor Berk'in kemerini. Yine Kerim Bey yıkılmadı, yıkılmıyor. Bu adam yıkılmıyor. Ona da bir kupa verelim bu gecenin anısına. Kupayı alabilir miyiz? Gerçekten tebrik etmek lazım. O kadar dayağı yiyip nasıl hala ayakta durabiliyor anlamış değilim. Vallahi helal olsun. Vallahi helal olsun.